Mustafa Horzum'un da iradesi, takibi, illa bu iş olsun diye Hakan Gültekin kardeşimizle beraber, o da Büyükşehir Meclis üyemiz ve muhtarlarımız nezdinde çok büyük emekleri vardır. Ben Mustafa Horzum kardeşimize, bu mahallenin çocuğu da huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum ayrıca. Ayrıca Allah razı olsun. Her işi aldığı gibi götürür. En son şimdi Sarayköy'de Büyükşehir Belediye'mize ait 10 dönümlük araziyi Osman Başkanımız ve tahsis ediyor. Orada tüm köylerimizden gelen çocuklar dahil olmak üzere kapalı yüzme havuzumuz ve gençlik merkezimizi inşa ediyoruz. İnşallah bir yıl içerisinde projelendirip Spor Bakanlığı marifetiyle ihalesine biz çıkıyoruz. Osman Başkanımızın imar ve arsa teminiyle inşallah onları çözmüş olacağız.
Noktasında gayret içinde olduk. Siz de her zaman bize destek verdiniz, yanımızda oldunuz, güç verdiniz. O birlikteliğimiz, kol kola girmemiz birçok güzelliklerin ortaya çıkmasına sebep oldu. Ben öncelikle her seferinde bize göstermiş olduğunuz güvenden dolayı, emaneti bize teslim etmenizden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Eğer burada taş üstüne taş konduysa, çivi çakıldıysa bunlar aslında sizlerin eseri. Eğer sizler bize bu yetkiyi vermemiş olsaydınız bu işler yapılmazdı. Bu noktada şükürler olsun ki biz de sizlerin vermiş olduğu emaneti namusumuz bilerek sahip çıktık. Güveninizi boşa çıkarmamak için gece gündüz çalıştık. Tüm çalışma arkadaşlarımızla birlikte. Şükür olsun ki bugün Sarayköy'ümüze baktığımızda, mahallelerimize baktığımızda 7 yıl öncesiyle bugünkü arasında çok çok fark var. Nereden nereye geldik? Başta su sıkıntısı olmak üzere, birçok sıkıntılar olmak üzere içilemeyen su devam ediyor. Böyle öncelikler sırasında inşallah o ihale çıkan tüm köprülerimiz yapılması arzudayız. Her köprü büyük iş demektir. Yani
Ecmaîn. Ya İlahel Alemin, cümlemize meded, inayet ve lütfu hidayet eyle. Ya Rabbel Alemin, şu anda huzuruna toplanmış bulunan bu meclisimizi hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu toplantı vesilesiyle yapılmış olan ve açılışı yapılmakta olan tesisimizin ülkemize, milletimize ve yöremize hayırlı olmasını nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Bu tesisi
Ne haber gençler? Gelin bakalım. Gençler, inşallah size en çok hizmet edecek. Gelin bakalım gençler. Bunların geleceğisiniz. Yani en az Allah'ın izniyle 70-80 yıl kullanacaksınız köprüyü.